Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben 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 Kapataş. Bugün gene Minecraft videomuza hoş geldiniz derken gene balçık. Gel lan böyle. Ağzını burnunu kıracağız. Bugün sizlerle birlikte buz yaratıklarını deneyeceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda dünyanın en tuhaf yaratıklarını denemiştik. Bak geliyorlar. Ha, kılıç. Kılıcı almam lazım lan. Oğlum bu ne bu kadar çete gibi balçık top topları var? Çete gibi balçık topları ne alaka? Bu sefer çok inek var ha. Bu sefer normalde hep balçık, balçıklılar oluyordu. Şimdi ise inek. Mı? Mı? Ana buz. Buz var. Bu ne işe yarıyor? Buz. Bak. Aa, aa, aa. Neyse şunu at da. Bak gene geliyor ya. Dur ben şuradan her şeyimi alayım dur. Lan. Ha saldırıyor. Al lan. Tamam hiçbir şey yok. Tam bakamadım dur. Hay ağzına yapıştıracağım şimdi bu kılıcı. Tamam burada bir bok yok. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Spawn Glaze. Ne lan? Ana. Bundan, bundan ne oluyor? Ananı. Ne oluyor? Ödüm koptu lan. Ha bu bir şey fırlatmıyor. Bu yakından vuruyor. Ödümü koparttın ananı dedim zaten. Terbiyesiz gerizekalı. Gel lan. Hadi lan bu. Ana ne? Ana orada bak. Gel kuçu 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 kuçu. Hepsi güneşte yanıyormuş. Bunu fark ettim. Lan gelme. Lan seninle yapacağın içine çıkayım. Ana. Steve bilinmeyen tarafından katletildi. Lan bu, bu bildiğin Iceman diyorsunuz da. Bu bildiğin Spiderman. Şaka şaka Enderman bu. Aa kaçtı geber. Kaçtı geber ne ya? Geberdi. Ne? Aa. Bu buz iskeleti. Lan beni zehirledi. Lan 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 lan. Ya bir yürü git. Ha geberiyor. Hadi lan. Oh be. Geberteceklerdi vallahi be. Ay, aa buz zombisi. Buz. Aa, bu yanıyor mu? Lan sen nasıl yanmayı beceriyorsun? Çöl zombisine benziyor. Hay Allah. Aa buz kayıpı. Bakın nasıl patlat. Patlatmıyor. Lan hani patlatmıyordun? Bit.
Aa, buz cadısı. Ne? Ya bir yürü git ya. Tamamdır. Bir saniye. Tamam. Iceman, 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 Iceman. Bir sıra. Gebermek isteyen masum köle. Aa, geliyorlar. Gel lan. Lan o olur da ya. Lan şuraya gideyim de gelemesinler enayiler. Kuş kuş kuş. Vallahi arkadaşlar tüm hepsini kullanmışız. Her kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.